Eser özellikle salgın dönemine denk geldi. Yani salgının en ateşli olduğu, evlere tıkıldığımız döneme denk geldi. Ben evden grafik tasarım yapmaya, bir ajansta çalışmaya, bilgisayarıma devam ediyordum. İrem de kendi işini yapmaya devam ediyordu. O sırada bir davetiye geldi Yeditepe Bienali'nden. Ben de daha evvelki Eczacıbaşı ya da işte İKSV'nin Bienallerinde çalıştığım için ve modern sanatçılarla beraber büyüdüğüm için bazı eksikler gördüğümü İrem'le beraber bu işi daha iyi hale getirebileceğimizi söyledim. O da sağ olsun beni kırmadı. Beraber bir iş üretme üzerine oturduk. Tasarladık. Birkaç fikir bulduk. Daha iyi bir sunum, daha iyi bir metinle bezedik. Gönder tuşuna bastık, gönderdik. İyi ki de göndermişiz. Daha çok evde kalmanın getirdiği daha fazla okumak, daha fazla içe dönmek, daha fazla zaman kazanmak. Yani bu işte İstanbul'un trafiğinden, efendim işte pisliğinden, o gürültüsünden biraz daha arınmakla beraber daha iyi bir yere geldiğimizi düşünüyorum. Ben sana gül bahçesi vaat etmedim. Zaten işte temelinde bir arayış ama arayışın sonunda da belki mutsuzluk var, belki mutluluk var, bilemiyoruz. Ama sen sadece bunu deneyimleyip göreceksin diyoruz insanlara. En temelinde sektörel bir problem var. Bu özellikle gelenekli sanatlarla uğraşan insanlar Türkiye'de enteresan şekilde öteki oldular, olmuşlar ya da belki de o cephede kalmayı kendileri seçtiler, bilemiyorum. Çerçevenin içindeler. Diğer tarafa gittikleri zaman diğer tarafta diyor ki ya biz sizi çok çok da şey yapmıyoruz yani. Hani umursamıyoruz. Bu da sanat mıya getiriyorlar falan. Ben de öyle hissetmiştim zamanında grafik tasarım okurken İrem'le tanıştığımızda geleneksel sanatlar mı, ne kadar saçma, ne alakası var, derine indikçe, biraz araştırdıkça ne kadar emek isteyen, ne kadar taze, ne kadar ince, zarif bir şey olduğunu gördüm. Ve ben kendi çerçevemden çıktım. Gelenekli sanatlara da baktım, dedim ki bu ne kadar güzel bir şeymiş ya. Bunu biraz daha modernize etmek ve insanların hayatına sokmak lazım diye düşündüm. Hatta İrem'le beraber düşündük ve bu hamleyi yaptık diye düşünüyoruz. O yüzden bu iş ne o tarafta ne bu tarafta kalan, arafta kalan, iki çerçevenin ortasından bakan bir iş olacağını düşünerek yola çıkmıştık. Evet, ne çerçeve içindeyiz ne çerçeve dışındayız. Yani paspas gibiyiz, hep kapının önündeyiz ama evin bir yandan da eşyasıyız. Öyle çok orta cepheden merhaba dediğimiz bir iş. Eseri ilk düşündüğümüz halinden çok daha bir başka tarafa getirdi küratör. Yani beraber getirdik. Ve bunu da çok konuşarak, üstüne tartışarak, yer yer çok çekişerek, ayrılarak, barışarak yaptık.
İş aslında şöyle bir şeye işaret etsin istiyoruz. Zor görülsün. Bu muhafazakar yapının içinde, bu vakumlu hayatlarımızda, bu bulanık dünyada, o demir konstrüksiyonlar arasında diyelim ki seyirciye, geldin hoş geldin ama o kadar da kolay olmayacak işe ulaşman. Çünkü biz sana böyle bir şey söylemedik. Yani gelme de demiyoruz ama geldiğinde de farklı bir dünyayla karşılaşacaksın diyoruz. Bu sanatların geleceğini iyi görmek istiyorum. Yani diyebileceğim şey bu. Bu tarafa doğru bir yoğunlaşma görüyorum. Hatta son Pera'da da bir sergi var. Bizans işleriyle alakalı. Aslında o da bir gelenek sürdürülüyor ve dönüştürülüyor. Biraz daha PR'ı belki pazarlaması iyi yapılabilir. O yapılabilirse de zaten kimse tutamaz diye düşünüyorum. Sıkıntısı, sorunu var mı? Tabii ki de var. Zaten bir sektör problemi var. Yani destek geliyor mu, gelmiyor mu? Fon ayrılıyor mu, ayrılmıyor mu? Hangi ellerde toplanıyor, nerelere dağıtılıyor? Tezhip minyatür sanatçıları, ne bileyim işte hattatlar, sigortaları yapılıyor mu? Sağlıklarına bakabiliyorlar mı? Güvenle geleceklerine bakabiliyorlar mı? Ben biraz da buralardayım. Çünkü sanat biraz da konfor işi. En temel probleminin bunun bir sektöre dönüşmesi olduğunu düşünüyorum. Ve bu sanatçıların da artık devlet eliyle mi olur, özel şirketlerle mi olur? Biraz daha kayrılması gerektiğini düşünüyorum. El üstünde tutulmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok özel bir geleneği geleceğe taşımak istiyorlar. İstiyoruz. Umarım da böyle olacak.